Urla Belediyesi yüz on beş kadrolu işçisine yüzde on altı ile on sekiz arasında zam yaptı. Toplu iş sözleşmesi töreninde konuşan Belediye Başkanı Sibel Uyar, işçilere borçlarını ödediklerinin altını çizdi.
Ben bu göreve geldiğimden bugüne kadar hiç keşke demedim. Hep iyi ki dedim. Bana iyi ki dedirttiğiniz için tekrar teşekkür ederim. Siz biraz önce bahsettiğiniz iki yıl önce geldiğimizde şubeye ne kadar borcumuz vardı bizim? Evet, dört yüz bin lira kadar bir aidat dahi hiç ödenmemişti. Nihayetinde siz nasıl yapıyorsunuz bu işleri, bunlar da değil mi? O şekilde yardım. Öncelikle dedim ki ben, biz bu parayı öderiz. Baktılar, tabii tabii dediler. İşte biraz önce söylemek istediğiniz oydu herhalde, ütopik dediğiniz şeyler. Bugün size herhangi bir borcumuz var mı? Evet.
yüz on beş kadrolu işçiyi kapsayan toplu iş sözleşmesi töreninde işçiye borcum yok diyen başkan taşeron işçilerle ilgili düşüncelerini de dile getirdi.
Taşeron dendiği zaman içim sızlar benim. Çünkü evlat ayırıyormuşum gibi geliyor bir anne olarak.
yüz on beş kadrolu işçiyi kapsayan sözleşmeyle işçilerin maaşlarında yüzde on altı ile on sekiz arasında zam yapılırken sosyal yardımlarda ise yüzde otuz ila yüzde elli arasında iyileşme gerçekleştirildi. İşçiler zammı davul zurnayla kutladı.
Tülay Aktaş, Gönüllü Kuruluşlar